Where you I will be miles high in the deep.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle pesel numarası nedir, pesel numarası nasıl alınır ve ne işe yarar bunları konuşacağız. Öncelikle kanalıma hala abone olmayan varsa abone olup desteklerseniz sevinirim. Aynı zamanda açıklamalarda sosyal medya hesaplarımı bulabilirsiniz. Böylelikle sosyal medya üzerinden de arkadaş olup iletişimimizi sağlayabiliriz. Evet, başlayalım. Arkadaşlar, pesel numarası Avrupa'da, Polonya'da tıpkı bizim kimlik numaramız gibi çalışan, bizim nerede olduğumuzu gösteren, ilgili mensupların, yani government'ın, devletin bize nerede ulaşabileceğini gösteren, onlara güvence veren bir numara. Bu numara bizim doğum tarihlerimiz ve pasaport numaramızla oluşturulan bir numara. Bizim için önemli bir numara. Peki pesel numarası ne işe yarar? Arkadaşlar, pesel numarası birçok alanda olması gereken bir numaradır. Özellikle ilk defa Polonya'ya geldiyseniz ve aşınızı burada tamamlamak istiyorsanız pesel numarası şarttır. Pesel numarası olmadan aşı randevusu alamıyorsunuz. Bu yüzden pesel numarası önemli. E diğer noktada eğer bir bankadan kredi çekmek istiyorsanız, yine evlenmek üzereyseniz evlenme başvurunuzda ya da Polonya'da ehliyet almak istiyorsanız, yine aynı şekilde herhangi bir kredili bir alışveriş yapmak istiyorsanız veya sim kartınızın faturalı özelliklerinden yararlanmak istiyorsanız pesel numarasınıza her zaman ihtiyacınız olacaktır. Bu yüzden size tavsiyem, eğer Polonya'ya yeni geldiyseniz gidin bir an önce pesel numarasını halledin. E, aklınızda herhangi bir soru işareti kalmaz bu şekilde olursa. Pesel numarasını bir an önce halletmeye çalışın. Zaten işlem çok kolay. Bugün de ondan bahsetmek istiyorum. Pesel numarasını peki nasıl alırız? Dediğim gibi ben iki hafta önce pesel numarası aldım. Ben pesel numarası hakkında araştırma yaparken birçok güncel olmayan videolar gördüğüm için bu videoyu çekmek istedim bugün sizlerle. O yüzden de bugün size şimdi pesel numarası nasıl almamız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle birçok yerde yazıldığı gibi pesel öncesi herhangi bir ikametgah bildirme zorunluluğumuz yok. İkametgah gününü ve pesel numarasını aynı günde aynı yerden yapabiliriz. Bu yüzden de bunu bir güncellemek istiyorum. Şimdi şöyle oluyor. Öncelikle pesel numarası almaya karar verdiyseniz internette bir belge var. İngilizce ya da Lehçe olarak bulabilirsiniz bu belgeyi. Onu doldurmanız gerekiyor. Bu belgenin linkini de ben aşağı zaten bırakırım. Onun dışında belgeyle alakalı bir sorunuz olursa Lehçe ile alakalı yine bana YouTube'dan ulaşabilirsiniz. Yardımcı olmaya çalışırım.
Bu belgeyi dolduruyoruz. İkinci yanımızda olması gereken şey ise bizim ev sahibiyle imzaladığımız sözleşme. Eğer yurtta kalıyorsanız da yurtta yaptığınız sözleşmeyi, sözleşmeyi götürmeniz gerekiyor. Neden? Çünkü bu sayede sizin nerede yaşadığınızı öğreniyorlar. E zaten pesel numarası ilk başta da söylediğimiz gibi bu yetkili birimlere sizin nerede yaşadığınızı gösteren, sizin varlığınızı kanıtlayan bir şey olduğu için nerede yaşadığınız önemli Polonya'daki yetkililer için. Bu yüzden de dediğim gibi eğer ev kirası sözleşmeniz varsa ev kirası sözleşmenizi yanınıza alabilirsiniz. Eğer yurtta kalıyorsanız yurt sözleşmenizi yanınıza alabilirsiniz. Bu ikisini yanınıza alıyorsunuz. Dediğim gibi doldurduğunuz başvuru belgesini ve yine bu kira sözleşmesini dediğimiz ya da yurt sözleşmesini yanınıza alıyorsunuz. Ve Polonya'da bulunan size en yakın yetkili birime gidiyorsunuz. Bu yetkili birimlerin linkini de aşağıya sizin için bırakacağım. Gidiyorsunuz. Zaten muhtemelen İngilizce konuşuyorlar birçoğu. Ben Lehçe konuştum ama dediğim gibi eğer bir Lehçe bir desteğe ihtiyacınız olursa da bana ulaşabilirsiniz. Onunla da ilgili size yardımcı olabilirim. Genelde İngilizce konuşuyorlar. Gidiyorsunuz, tabii bankadaki gibi sıra numarası alıyorsunuz. Sıra size geldiğinde pesel numarasına başvurduğunuzu söylüyorsunuz. Onlar zaten sizin belgelerinizi istiyorlar. O dediğim dokümanı, yani doldurmuş olduğunuz dokümanı ve kira sözleşmesini veriyorsunuz. Onlar detaylı bir şekilde kontrol ediyorlar. Onlar detaylı bir şekilde kontrol ediyorlar ve size en güzeli aynı günde pesel numarası veriyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi pesel numarası önemli bizim için. Eğer bir şirket kurmak istiyorsanız da pesel numarası gerekli. Bunun dışında dediğim gibi pesel numarası olmazsa olmazlardan bir tanesi Polonya'da. Dediğim gibi pesel numarası bizim için önemli. Eğer bir yerde çalışıyorsanız ve yirmi altı yaşın üzerindeyseniz bir vergi deklarasyonu yapmanız lazım. Bu vergi deklarasyonu için de sizin pesel numaranız olması gerekiyor. O yüzden pesel numaranızı bir an önce almanıza fayda var. Dediğim gibi özellikle aşılardan dolayı eğer Polonya'ya yeni geldiyseniz bunu da ihmal etmeyin ki üçüncü doz zaten geliyor. üçüncü doz aşımızı hepimiz olacağız. Bu yüzden de pesel numaranızı gidin. Buna sadece bir gün ayırmanız yeterli. Gidiyorsunuz, işte sırada bekliyorsunuz. Zaten sıra size geldiğinde aynı gün içinde pesel numaranızı alıyorsunuz. Başvuru formu ile ilgili konuşursak da zaten dediğim gibi hem İngilizce hem de Lehçeleri mevcut başvuru formunun. Siz de yaşadığınız yerle alakalı, pasaport numaranızı alakalı, yani kişisel bilgilerinizle alakalı sorular var. Onu da o şekilde doldurabilirsiniz. Dediğim gibi eğer bir Lehçe dokümana ya da Lehçe birisine başvurmak için bana ulaşabilirsiniz. Ben sizi yönlendiririm.
Onun dışında arkadaşlar güncellediğimiz gibi Pesel'den önce bir ikametgah kaydı dediğimiz zameldowaniye ihtiyacınız yok. Aynı günde hem ikametgah kaydınızı halledip hem de pesel numaranızı alabilirsiniz. İnternette güncel videolar olmadığı için ve olan videolar doğruluğu yansıtmadığı için böyle bir video çekmek istedim ki zaten öncelikle biliyorsunuz ki her zaman kendim deniyorum. Kendi bilgi birikimlerimi size aktarıyorum. Bu da böyle bir video oldu. Kısa bir video oldu. Onun dışında eğer sormak istediğiniz başka bir şey varsa Polonya ile alakalı her zaman yorum yazabilirsiniz biliyorsunuz. Yorumlara her zaman dönüyorum. Onun dışında tekrar hatırlatıyorum. Kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun. Güzel içerikler ürettiğimi düşünüyorum Polonya ile alakalı ki zaten bundan sonraki süreçte daha fazla zaman ayırmayı düşünüyorum YouTube'a. Çünkü benim için de eğlenceli bir platform oldu. Güzel iletişimler yakaladığımızı düşünüyorum takip edenlerle. Bu da beni gerçekten mutlu eden bir şey. Onun dışında iş fırsatlarını ve güncel konuları paylaştığım Facebook grubuma dahil olmak isterseniz linkini bırakıyorum. Yine sosyal medyalardan birbirimizi takip edebiliriz, arkadaş olabiliriz, iletişimde kalabiliriz. Eğer herhangi bir konuyu merak ediyorsanız ve video şeklinde izlemek istiyorsanız bana yazabilirsiniz. Böylelikle yeni video çekmek için benim için de bir motivasyon olur, bir fikir olmuş olur. Ee, kanalıma geldiğiniz için tekrardan teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.